Aleyküm, hayırlı günler herkese. Bugün kısır yapacağım. Onun için ince bulgurumuz var. Biz buran düğürcük deriz. 2 kişilik ölçüyorum. Her kişiye bir bardak. Bu ölçü yeterli. Evet, kaynatmış olduğumuz suyla ıslıyoruz onu. Suyunu fazla bırakmayalım, o zaman güzel olmaz kısırımız. Şimdi karıştıralım. Suyuna bakalım. Yeterliyse bırakmayacağım daha. Evet, bu su yeterli buna. O biraz durur, şişer. Biraz da yoğuracağız zaten. Tamam. Şimdi ağzını kapatacağım. Biraz dinlenecek. Evet arkadaşlar, kısırımızın yanına borani yapacağız. Onun için ıspanağımı yıkadım, doğradım bir güzel. Şimdi onu tencereye bırakıyorum. Biraz pişireceğim. Sonra da yoğurtlayacağım. Ispanağımızı pişirdik. Bir güzel. Şimdi bir tane bir diş sarımsak rendeliyorum içine. Bir diş yeterli. Yoğurdunu ekliyorum. Kendi yaptığımız yoğurt çok güzel. Kepçe kullansak daha güzel olur. Yoğurdumuzu ekledik. Biraz da nane ekleyelim. Nane de çok güzel olur. Evet, karıştıralım şimdi. Evet, boranımız hazır.
Çok faydalı, besleyici. Pratik. Evet, kısırımızın yağını hazırlıyorum. Zeytinyağı ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı yeterli. Bana bir bardaktan bu kadar kaldı. Salçamı ekliyorum. Ev salçası olduğu için çok fazla kullanmamıza gerek yok. Baharatını ekleyelim. Baharatlarımız az bir şey karabiber. Azar azar hepsinden. Kimyon, karabiber, reyhan, ondan sonra dövme biber. Yağımız eridi, salçamızı da ezdik. Salçayı ezmeden koyarsak baharatlarımız yanabilir. En son baharatlar ekliyoruz. Evet, salçamız oldu. Şöyle azar azar. Karabiberi daha az bırakıyorum ben. Tercih meselesi. Kimyon. Azar azar ama çok öyle abartı değil.
Reyhanımı da ekledim. Her şey tamam. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladık. Şimdi yoğurma aşamasına geldik. Şimdi dürcüğümüzü bir güzel yoğuracağız. Ki biraz özleşsin birbirine. Şöyle sıkım yapınca şöyle tutması lazım. Azar azar salçasından da bırakıp yavaş yavaş yoğuralım. Biraz sıcak olabilir. Dikkat etmemiz lazım. Evet. İyice yoğurduk köftemizi, kısırımızı. Şimdi malzemelerini bırakacağım. Burada yeşilliği var. Yeşilliğinde maydanoz, yeşil soğan, marul doğradım. Yarım limon sıktım. Onu da ekledik. Bir kaşık nar ekşisi ve yağını da ekleyip karıştıracağız. Tamamdır. Şimdi servis alacağım. Kısırımız hazır. Servisini de yaptık. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Tam 2 kişilik oldu. Bu da boranımız. Bugün de böyle olsun dedik. Kısırımız hazır. Servisini de yaptık. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Tam 2 kişilik oldu. Bu da boranımız. Bugün de böyle olsun dedik.
Kısırımız hazır. Servisini de yaptık. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Tam 2 kişilik oldu. Bu da boranımız. Bugün de böyle olsun dedik.